Melih'le konuş. Gitsin buralardan. Ne Melih'in başına bir şey gelsin ne de Metin'in başı belaya girsin istemiyorum.
Demek sendin o. Sana mı kaldı lan benim karımın hayatını kurtarmak?
Sinem, kalbi hala Melih için atarken Metin'in varlığı Sinem'i boğmaya başladı. Metin, Sinem'in Melih'e aşık olduğunu acı bir şekilde öğrendi. Bu gerçek onu paramparça etti. Aşkı yerini öfkeye bıraktı ve intikam planları sessizce şekillenmeye başladı. Metin'in gözünde artık sadece bir amaç vardı, Sinem'e yaşattıklarını ona kat kat geri ödetmek. Bu sırada Cihan oğulları gururla ilgili sarsıcı bir gerçekle yüzleşti. Doktor, anne ve baba kan gruplarında ciddi bir uyuşmazlık tespit etti. Bu durum Cihan'ın içindeki tüm dengeleri alt üst etti. Yeni testler yapılacak ama Cihan çoktan cevabı kalbinde hissetmeye başlamıştı. Gurur. Gerçekten onun oğlu olmayabilir miydi? Beyza sinsice Gurur'u eve getirdi ama küçük çocuk aniden hastalandı. Bu olay Hançer'i derinden sarstı. Gurur'un Beyza'yla dışarı çıkmasına izin verdiği için kendini affedemedi. Ama Cihan kararlıydı. Bir daha asla. Beyza bizim hayatımızdan tamamen silindi. Ona hiçbir şekilde yaklaşılmayacak. Cihan artık Beyza'nın ördüğü tüm yalan ağlarını bir bir koparıyordu. İhanet, entrika ve karanlık sırlar artık gün yüzüne çıkacaktı. Cihan'ın kararlılığı Beyza'yı köşeye sıkıştırıyordu. Ve Beyza, Cihan ile Hançer arasındaki bağı gördükçe içten içe yanıyordu. Metin, Sinem'i yeniden nikah masasına oturttu.